Karaman'da üç kişi tutuklandı. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala nokta com Karaman haber sitesinde. Karaman'da polisin düzenlediği uyuşturucu operasyonunda gözaltına alınan üç şüpheli tutuklandı. Edinilen bilgiye göre, İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, uyuşturucu ticareti yapıldığı yönünde duyum alınması üzerine çalışma başlattı. Cumhuriyet Başsavcılığının talimatı ile harekete geçen ekipler, düzenledikleri operasyonla şüphelileri yakalayarak gözaltına aldı. Yapılan aramalarda ise iki virgül doksan beş gram metamfetamin ile uyuşturucu paketleme ticareti için kullanılan aparatlar ele geçirildi.
Kolay gelsin.
Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen üç şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Karaman M Tipi Kapalı Cezaevine gönderildi.